Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Şu an ekranım gözükmüyor olabilir. Şu an gözüküyor da olabilir. Şu an hemen şu ekranı bir kontrol edeyim. Ha, tam gözüküyor. Bugün oğlum bu niye çıktı lan? Ha. Bugün sizlerle birlikte dükkana bakıyor. Bakamayan arkadaşlarımız olmuştur. Bakamayan arkadaşlar. Yeni dans gelmiş. Tabanca at diye. Ben aşırı çok sevdim. Ben Travis'e biriktirdiğim için, beklediğim için almayacağım. Ama paperim olsa Travis'ten hariç beş yüz paperim direkt alırdım buna. Hazine avcısı gelmiş. Oyunun inanılmaz güzel sekiz papellerin kostümlerinden, hatta en iyisi bile alınabilir. Ben de zaten var, almıştım. Burada altın kesesi gelmiş. Hazine avcısının için güzel bir kostüm, sırtlık kostümle. Kazma kafa kazması gelmiş. Altın zincir sırtlığı, bu define avcısının de, define avcısının defineci gelmiş. Baş döndürücü kostümü gelmiş. Tekrardan hmm, İblis kostümü gelmiş. İblis kostümü. Cehennem canavarı gelmiş. Melanet gelmiş. Kızgın bıçak gelmiş. Sonra gördüğünüz gibi bu kazma gelmiş. Sonra bu da gelmiş. Bu kaplama isimlerini görüyoruz. Kanun kaçağı gelmiş. Mek uzmanı gelmiş. Bu da bende var. Niye aldım bilmiyorum ama güzel kostüm. Başına böyle kostüme birinci sezon kostüm gelmiş. El işaretleri gelmiş. Geri gelmiş. Bu farklı, iki tane farklı dans. Birinde geğiriyor. Göründüğünüz burada da geğiriyor. Burada da yani burada geğiriyor bakın. Burada da yukarı zıplıyor. Şimdi ee, yine e, Xenon Pump, ya doğru okuyorum, doğru okuyorum herhalde. Xenon Orb yani Alien ve Ripley hala dükkanda uzay serüveni paketlerinde, uzay ekipmanları paketi de var. Bu tek haliyle satılıyor. Karnım çatlayacak ifadesi, P beş bin Mecha zırh kolu ve Cyan diye okunuyor herhalde uçağı. <clears throat> Flash paketi hala dükkanda. Flash, e, hız gücü kazmaları ve hızlı atıştırma ile birlikte. Ryu ve Chun-Li paketi, Street Fighter oyununun bir paketi, Ryu ve Chun-Li ekipmanı. Şu çok güzelmiş. Sumo torpidosu. E, bunlar da tek başına bin altı yüz'e satılıyor. Şöyle ifadeleri içinde. Ben olsam bunu alırdım. Kadar ne alırdım ben olsam. Kazma olarak bu güzel. Bu çok da iyi değil. Ee, sonra planör bin iki yüz, bence planöre değmez. Ve yani Fortnite tayfası. Ee, yani bir de hala son gülen iyi gülen paketi gitmemiş. Neyse arkadaşlar, size ya, dükkana bakamayanlar için böyle güzel bir dükkan videosu oldu. Daha fazla böyle dükkan videolarını ya da başka videolarını, eğlence oyun videolarını gelmesini istiyorsanız Like atın.
Aynen arkadaşlar.
Yiğit'in kanalında yani like atın derken zorlamıyorum, yanlış anlamayın.
Bir, bir abone olursam çekiliş yapacağım.
Aynen, onun için beş yüz papel. Ee, onu da koyabilirsem linkini koyacağım. Açıklamayı koyamayabilirim. Yorumları koymaya çalışacağım Yiğit'in kanalının linkini. Neyse, daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kanalıma beğendiyseniz, bu kanal güzel diyorsanız, ben bunun videoları izliyorsanız, izlerim diyorsanız abone olabilirsiniz. Ben bunun videolarını izlemem diyorsanız olmayabilirsiniz. Zili de açabilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Videoları yüksek kalitede de izleyebilirsiniz. Çok uzattım. Görüşürüz. İyi geceler.